Sana bu kadar inandığım için, seni hayatıma dahil ettiğim için, beni yaralamana, beni bu kadar yaralamana izin verdiğim için kendime çok kızgın.
Ben seni kalbime gizlemişem, başkasını sevmemişem ve xəyanət etmemişem. Ama sen yüreğimle oy.
Sevdiğin insanın yanında ya varsındır ya yoksundur, net. Basit.
Bunu duyduğum iyi oldu. Ben evrakları hazırlatırım İlyas.
Her şeye rağmen, yaşadığımız her şeye rağmen ben gene seni severdim biliyor musun?
Kalpte bir yarasın sen, nasıl kanar ah bilsen.
İnsanın sevdiğini gözünün önünde kaybetmesi çok zor. Geçiyor mu bu?
Geçmiyor. Geçen sadece zaman. Acı geçmez. Sen acıya alışırsın.
Merhaba, yürek sızım ve selam alın yazım. Hoş geldin yine zifiri dünyama, bak uykularım yine yarım. Uykuyu unuttu bu gözler.
Çok incittiler beni. Değer veriyor gibi yapıp vermediler. Sevgime, emeğime ihanet ettiler. Yıktılar. Ben bir daha bunu yaşayamam. Bir daha bu kadar kırılıp dökülemem. Bir daha toplayamam kalbimin kırılan her köşesini.
Neredesin? Beni unuttun demişsin. Neredesin? Bunu sen diyemezsin. Neredesin?
Sen niye buradasın bakalım?
Hasta oldum ben.
Hmm, tabii. Yedin çikolataları, jelibonları.
Yok, J M M L hastasıyım ben.
Ha, neymiş o J M M M?
Juvenil miyomorasitik lösemi. Kanser var ya, ondan yani.
Benim senin için yapabileceğim bir şey var mı? Ne istersen? Çikolata, dondurma.
Donör diye bir şey varmış. O lazımmış. Donör getirebilir misin bana?
Ya ne yapacağım ben seninle ya?
Daha önce de söyledim, yine söyleyeyim. Sev gitsin ya, yapıştır.
İlle de seni sevmem bana bence şarttır şarttır. Şarttır şarttır. Durmadan aşkımı sevgimi her gün artır artır. Durmadan artır. Gün gelip sana ölmek bana bence şarttır şarttır. Şarttır şarttır.
Neredeydin sen? Niye şimdi çıkıp geldin?
Öldüm lan ben senin için öldüm. Öldüm lan. Yetmedi dirildim. Yetmedi hayatta kaldım. Yetmedi çıktım geldim.
Neredeydin? Allah'ın belası neredeydin?
Cehennemin dibinde.
Yine sen haklısın değil mi? Yine sen mağdur oldun. Ben sana anlatayım. Ben günlerce yemek yemedim. Günlerce uyumadım. Gözlerim kurudu be. Gözyaşlarım bitti. Sinan'a ayrı üzüldüm. Kendime ayrı üzüldüm. Bir saniye çıkmadın aklımdan. Bir saniye.
İnandığım her şey bir yalandan ibaretmiş. Küçükken annemin bize anlattığı hikayeleri düşünüyorum da. Meğerse gerçek berbat bir hikayeymiş.
Biliyor musun? Adamı en çok güvendikleri yıkıyor.
Bu aşkın katili sensin. Teslim ol, suçlusu sensin.
Sen beni seviyorsun yani.
Aşığım sana. İlk gördüğüm günden beri.
Biliyor musun? Hayatta sevdiğim bir iki insan kaldı. Sen onlardan birisin.
Yalnızlık çok zor biliyor musun? Konuşsan dinleyenin yok. Gülsen kahkahan yok. Ağlasan gözyaşın yok. Sonra bir bakıyorum, sen de yoksun.
Ölmeden aşklara bak bir ara. Ben de senin gibi var bir ara. Eski resimlere bak bir ara. Giysilerimi al yak bir ara. Sözlere anlam katma daha. Beş yıl oldu bunu yapma bana. Yanlışı doğruyu tartma daha.
Düşünsene. Çay ısmarlayacak paran yok. Ama o seni seviyor.
Bir daha
Ben çok aşığım sana.
Ne?
Kadeh içip gideceğim.
Aşığım sana. Seni çok mutlu ederim vallahi bak.
Sanma adını.
Sen hiç aynada bakıyor musun kendine? Şu tipine. Üstünden dökülen şu çakma kıyafetlerine. Sen kimsin, ne zannediyorsun kendini be?
Sana yok bir diyeceğim, bir daha nasıl seveceğim? Bir kadeh içip gideceğim, kalmam bu saatten sonra.
Sen zaten hep böyleydin. Olduğu gibi davranan bir adamdın. Senin kafan başka birinde. Hep de öyle olacak. Sen olmak istediğin yerde ol. Ben gideyim.
Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla. Sus sesin duyulmasın, içinden ağla.
Sen kendine bile iyi davranmadıkça senden bize iyi davranmanı beklemek bana çok uzakmış gibi geliyor.
Biz diye bir şey var mıydı?
Sevme beni, senin sevmelerine kalmadım, tutma elimi. Gecelerce içi içine ağlamadım, bir ah çektim içimden.
Niye geldin?
Gerçek yüzünü görmek için.
Gördün işte. Konuşacak bir şey yok artık.
Konuşacak o kadar çok şey var ki. Öfkemi, nefretimi kusmak için geldim. Şimdi her şeye rağmen gözlerimin içine baksana. Ben vazgeçtim de sen. Benim gönlüm sende. Beni mecbur bıraktılar Kenan desen. Ben gene de inanırım be.
Bizim sonumuz yok Kenan. Anla artık. Ben senden vazgeçtim Kenan.
Yandım aman, öldüm ama, sarılıp soldum aman. Kar boran yollar, aklımda sevdan var.
Tam birini hazmediyorum, öbürü vuruyor. Aynı yerden vuruyor. Bir insana aynı yerden kaç kere vurulabilir? Ben kendi kendime diyorum ki sen aptal mısın? Sen bu kadar zayıf bir kadın mısın? Ama işte bazen o kadar, o kadar...
Çaresiz. İlk görüşte aşka inanır mısın?
Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
Hayır.
Ne diyorsun? Bizden olur mu sence?
İçimi dolduran bir dünya aşk olur. Gözlerin gözlerime deyince, sesini duymasam her rüya dert olur.
Benim için yaşamaya devam edeceksiniz, hadi.
Ben sensiz ölürüm. Ben sensiz yaşayamam ki. Yaşayamam ki ben sensiz. Beni de götür o zaman.
Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.
Keşke çıkarabilsem be Kamil. Keşke. Yeter artık, istemiyorum. Kaç kere kırılır ulan bir kalp?
Sen nasıl bir şeysin ya?
Nasıl bir şey?
Güzel bir şey.
Nasıl?
Güzel bir şey.
Çikolata gibi tatlısın, gel aşkına kutlasın. Beni sevmeyen anne.
Ayaz iki sene önce sevgilimdi. Sonra bir gün hiçbir şey demeden öylece çekip gitti. Terk etti beni. Ben ona inandım.
Sence otuz sene sonra nerede olacağız?
Memlekette tabii.
Evet.
O yaşta da it kopuk mu kovalayacağım? Olsa olsa bastonla seni kovalarım.
My baby, my lady, dashuria.